oynuyoruz. Neyse başlayalım. Hemen kızı adama kız değil öl. Ya benim dediğime bak, kız değil öl ne ya? Kız değil öl demiş diyorum zaten ya. Bu nasıl şey ya? Ya ben süper kahramanım, kız da oyuncuk mu diyeceğim ya? Kız değil öl diyor, bakıyorum anlıyor. Ben şimdi tutacağım diye tutacağım alacağım onu. Bir daha bakacağım.
Vallahi şimdi bak bana yazarsın diye. Sen bana bıçak getir annem ya. Vallahi yazık ya peçete verin. Sen de peçete
Adım astım astım. Havaya asmadım. Hadi kalk git oradan.
Neden beğenmediniz? Şöyle, herkesin ağzına saygı duyuyorum.
<coughs>
Ama yemeğin olabilitesine, o işte kıvamına bakmanızı isterim yani. Sevmekte
Ya bu oyun çok reklam varmış arkadaşlar ya.
Ya ben dün tattım. Gayet de pirinçleri pişmişti. Yaprakları pişmemiş. Ha, belki bu tencereden dolayı olabilir. Altta kalmış, üstte kalmış olabilir. Ama ben dün denedim. Gayet de tadı yerindeydi. Sarmayı da kendim sardım. Yani yeni bir hatta gelin olmamış.
Oyun niye kasıyor ya? Kalk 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 kalk. Ya ayak değmedi ya, değmedi say oyun ya. YouTube'da oyun değmedi say.
En güzel de sizin Tokat'ta oluyor işte.
Ben bu oyunu hiç sevmiyorum böyle. Videodayken böyle gelmiyorlar. Adam orada dur. Evet.
Bu börek de yanmış zaten. Biraz çok fazla soğumuş. Bıçaksız kesinlikle yenmez.
Adam yok ki orada.
Yani görüntüsünden
Piyanoyu tut. Ya bastı piyano. Piyano sıkıyor, sıkıyor piyanonun içinde.
Hakikaten sert olmuş. Gördüğünüz gibi bir de yanmış kenarları ama bunu şu anda
Tut ya. Arkadaşlar görüşürüz. Biraz sana kızı vereceğim. Ya da vermeyeceğim, tamam.
Çıkar çıkmaz servis edilse çok güzel olur.
Ha, tamam hadi. A play.
Zaten farklı olsun diye yapmışlar. Bu şalgamlı bir şalgamlı, bulgur şalgamlı bu salata. Yani olarak bakmayın. Aynen öyle. Beğenmediyseniz bana az tuzlu diyeceksiniz, çok tuzlu diyeceksiniz, yanlış diyeceksiniz. Yani ağzınızda
Kaç kaç hop kalk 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 kalk, daha çok kalk, daha çok kalk. Adam havaya astık ya adamı ya. Dur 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 dur, stop stop stop. Tamam. Hop hop hop, dur, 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 hop tamam. Ha bu kız ölsün. Kalk kalk o zaman dur, stop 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 stop. Stop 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 stop. Kız stop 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 stop. Stop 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 stop. Ne yapıyorum ben ya? Stop. Ne diyorum ben ya? Stop stop stop. Stop stop stop. Ne yapıyorum ya? Sinirim bozuldu ya.
Ben şu an kendime bağlı olmadığı için yapamam ama
Evet arkadaşlar. Ben biraz sıkıcı geçireceğim bu oyunu de. Görüşürüz.
Benim çocuğum yaşıyor zaten. Yaşamasaydı bu kadar geç kalmazdı. Gördüğün gibi senden daha şıkım, daha güzelim, daha bakımlıyım.
Artık kanka bak kakayı kutusundan çıkarttım ama altı yırtıldı. Ben altı böyle açıldı ve kutusundan çıkarttık kaka. Gidin be. Kötü. Puh dedim.
Ne yapıyorsun Ahmet ya?
Ve fırlattım, saçma sapan yere gitti. Yüz aldım diye dışarı gitti.
Ağzıma atamam. Vallahi alabilirsin. Gelin bıçak yetiştireceğimde.
Anlaşamaz, olmaz. Ama ben
Kayıt bitti bitti. Ne oluyor?